Düşündük, acaba biz hangi ayeti okusak, hangi hadisten okusak? Çünkü biz temelini Kur'an'a ve sünnete dayandırmak mecburiyetindeyiz işlerimizi. Çünkü Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri Kaddesallahu sırra, bir ayağımız Kur'an, bir diğer ayağımız sünnet-i seniyede, sünnet-i seniyede olur buyurmuştur. Bunu tefekkür ederek okumuş olduğum hadis-i şerif şu idi. Rabbimizin lütfuyla ve gâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem cehidül müşrikîne bi emvalikum ve enfusikum ve elsinetikum. Müşriklere karşı malınızla, canınızla ve dilinizle cihad edin. E, dilimizle cihad için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'ı indirmiştir. Habibinin yüz binlerce ahadisi Muhammediyesi ve bu hazırlanan dergi de Kur'an ve sünnetten mülhem esasları, bizim üstazlarımızın sözlerini teksir yapıyorduk. O günkü aletlerde işte arasına hangi kağıt bilemiyorum, siyah bir kağıt koyduk. Yarı belli olur, yarı belli olmaz, hep dağıtmaya çalışırdık. Şimdi elhamdülillah Üstaz-ı Alimizin o şirin şirin, tatlı tatlı yapmış olduğu sohbetlerini çok güzel dergimizde bulursunuz. Sami Sultanımızın dili hayat olarak tabi ta seksenli yıllardan gelir. Mübarek dilleri bizim konuşmamıza, görüşmemize, anlamamıza göre çok ağırdır. Onu da sadeleştirerek kardeşlerimiz veriyorlar. Vesair fıkhi konularımızı ele alıyorlar. Daha birçok meseleler. Sadece bununla değil, yanında üç tane artık aileye ait, çocuklara ait dergilerde mevcut. Şimdi bir aidiyet duygusunun olması icap eder. Aidiyet duygusu şu: bir kere biz bağrımızdan çıkan, üstazlarımızın canı gönülden arzu buyurmuş oldukları bu çalışmada hepimizin mutlak elinin olması gerekir.
Bu dergiye, bu dergiye hepimiz mutlak abone olacağız. Diyorum ki sohbetlerimizin son on dakikasında bir eleştiri yapalım, öz eleştiri olsun. Dediğimiz hususlardan birisi bu. Orada öz eleştiri yapacağımız, o on dakika içerisinde ele alacağımız hususlardan birisi bu. Mesela ben alırım, diğerleri alır ama bir kardeşimiz var ki durumu müsait değil. Biz kendi aramızda hemen onun doksan lira, doksan lira, sadece doksan. Bunu mutlak her kardeşimiz alacak. Allah'ın izniyle. Ve bunu da ne yapacağız? Yayacağız. Şimdi yolumuz Sıddık-ı Azam'dan bu zamana kadar hiçbir fasıla, hiçbir ara yok bu yolda. Hep birbirlerini takip ederek gelmiş, birbirlerini takip ederek gelmiş. Çok muazzam bir yol. Sıddık-ı Azam'dan ve Ali Efendimiz'den tevarüs eden bir yol. Şimdi bu yolun ehli kimselerimizin bunu Rabbimizin lütfu ve keremiyle kendimizde, etrafımızda bir bir meşgul olacağız. Çok anlatırım, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şu anda huzurundayız. Mübarek lihiye-i saadeti burada. Katiyen, katiyen onun mübarek huzurunda yanlış bir kelam edilemez. Fakat size kardeşlerimiz anlatırlar. Bunun nasıl temin edildiğini, kimlerin mübarek ellerinin bulunduğunu, elimizden geldiği kadar bunu, bunu eğer bir ise iki, üç, dört etmenin çalışmalarını yapacağız. Bizim şimdi bir yerde oturuyorum, hoca kesimleri var. Geldiler. Orada bir tane delikanlı hiçbir hesaba almazlar. Orada birine dedi ki, hocalardan birine, bugün Allah için ne yaptın dedi. O da biraz gencin şekline baktı, şemaline baktı. Nasıl etsem ola dedi, bu Allah için ne yaptın deyince e, biraz duraksadı. E, girmemiz gerekti mevzuya. Demek istiyor ki Hoca Efendi, ya Musa benim için ne amel ettin? Oruç tuttum, hac ettim, zekat verdim, cihat, hep bunlar senin için. Benim için olan taate delalet et ya Rabbi deyince, hel adevteli aduven hel veleyteli veliyye, benim bir dostumu dost, düşmanımı da düşman bildin mi? Ya Musa ben açtım.
Doyurdun mu? Ben susamıştım, suladın mı? Ben çıplaktım, giydirdin mi? Ya Rab, bu senin için mümkün değil. Şimdi öyle bir çıplaklığı maddi olarak ele almayalım. Dinimizin emirlerinin yaşanma noktasını hep biliyoruz, ne hale geldiğimizi. Habibullah'a bağlılıktaki durumumuz da belli. Çünkü biz Habibullah'ın sünnet-i seniyyesinden kana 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 içeceğiz. Bizim tutacağımız meme Resulullah'ın sünnet-i seniyyesi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Alacağımız gıda Rabbimizin kitabı kerimi. İşte bu taat yapacağımız inşallah dergimizi hiç abone olmayan bir kimsemiz kalmayacak zaten. Eğer durumu müsait olmayan olur, kendi aramızda görüşerek bunu biz hallederiz. Bunun dışında da elimizden geldiği kadar gayret göstereceğiz. Bu Rabbimizin razı olduğu bir taattir. Elhamdülillah gelen bizim üstazlarımız zamanına göre gelirler. Bak, bizim Verenel Derneğimiz hakikaten faydalı. Hakikaten. Bunu kardeşlerimiz anlatsa da bir görseniz, Müslümanların yakıldığını biliyorsunuz. Kimliklerinin elinden alındığını biliyorsunuz. Memleketinden muhacir edilmiş, göç, göçe zorlanmış. Emin olun böyle tenikelerin arasında kardeşlerimiz biliyor. Biz anlattırmıyoruz, dayanamıyorum, anlatman diyorum. Bir sene yıkanma imkanı yok. O içtikleri suyu bir görseniz bu bulanık suları içebiliyorlar. Onlara yapılan yardımlar bu derneklerimiz vasıtasıyla oluyor. Sizden büyük bir arzumuz, buyuruluyor ya Kitab-ı Kerim'imizde estağfurullah, Ya Yahya hudil kitabe bi kuvve. Ya Yahya, kitabını kuvvetle tut. Ne demek? Emri ilahiye iyi yapış. Bunların hepsi Rabbimizin emridir. Bakın üç şeyi takip etmişiz biz. Bir, Kur'an-ı Kerim'deki esaslara baktığımız zaman birincisi ahiret inancıdır. Birincisi ahiret inancı. İkincisi nedir? İkincisi Allah yolunda infaktır. Daha sonra ibadetler ve taatlerdir. Hep bunun yolları açılmış durumda, sahip olacağınıza inanıyorum. Elimizden gelen gayreti gösterelim. İnşallah başarılı oluruz. Bu Efendimizin Ya Hasan ruhul ma'ak, ruhul kudüs, Ya Hasan, Ya Hasan, Cibril seninle beraberdir ya Hasan.
Kul ya Hasan ruhul kudüs ma'ak. Seninle beraber aman ha yolunda dilinle de vazifeni yap diye buyurdu. İnşallah yerine getiririz. Şimdi burada tek tek ziyaretimiz zor olacak. Ama bu meclisin içerisinde olması da ayrı bir güzelliktir. Elhamdülillah ruhani ve manevi bir güzelliktir. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin burada ifadede bulundu. Kardeşimiz mutlak bir yerinden ifade etti ama o şudur. Bir kere Efendimizin mübarek cismi saadetinden bir cüz'ün, mesela sakalı saadetinden bir tenin bulunması bütün vücudu saadeti demek. Efendimiz bütün heyetiyle burada demek bu. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Rabbimiz lütfetti, ihsan etti, şimdi aramızda bulunuyor. Zaten zamanın kutbunun da mescidinde bulunmanın ayrı bir şerefi var. Bu kendilerine, kendilerine Rabbimizin bir lütfu ve ihsanıdır. İnşallah ziyaretimizi göz olarak yaparız.
Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muaz'ın elinden tuttular. Buyurdular ki ya Muaz, şu gördüğün evler ehli beytimin evleridir. Ama hakiki ehli beytim benden yüz sene sonra, beş yüz sene sonra, bin beş yüz sene sonra da gelse yolumu takip edenlerdir diye buyurdu. Ne büyük bir müjde elhamdülillah.